Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Piyano oyununa girdik, piyano çalacağız. Bunların hepsini çalacağız arkadaşlar. Şu interneti kapatalım da bir. Sürekli reklam girmesin. Ben en iyi Fade'ini çalıyorum. Ondan sonra sıralamış görüyorsunuz. Şu ikisini hiç çalmadım. To A Wild Rose ve Ayısı Font Font Font. Onları çalmadım. Yeni geldi. Oyun hediye veriyor bazen. Niye geldi? Thank You, Hotline ve Fade'ini çalacağız. O zaman başlayalım. Ve tabii ki de reklam.
Bunun burada ne işi var?
Evet, başlayalım. Piyano çalarken sessiz oluyorum ki odaklanayım.
Onu da kardeşler de bir de orada
Arkadaşlar, artık sizin düşünceniz, güzel çaldıysam bir like atarsınız artık yani. Hepsi güzel çalarsam like, abone olun. Ama eğer iki ya da bir tanesini çaldıysam şey yaparım. Neydi?
Like atın. Tamam şimdi. Thank you mu hotline mı? Bence hotline. Bence hotline.
Burada ne işi var?
Bakalım kaç yıldız. Aa, 5 yıldız bu sefer. Güzel. Tamam. Şimdi ise thank you. Oyunun en zor şeyi müziği. Devamlılık.
Aslan oğlum, ne yapıyorsun?
İyiyim anneanne, video çekiyorum.
Oo, ben kaçtın mı buraya?
Acaba kaç yıldız verecek oyun arkadaşlar? Yo, 5 yıldız mı acaba? Hayır. Yine 4 yıldız. Ama bayağı ilerledim. Tamam. Şimdi şunu çalalım. Neydi? Mozart mı? Ne var ya?
Alo. Ne açtın? Babaanne.
Müzikler çalamıyorum arkadaşlar. Ben eski müzikleri çalamıyorum. Kötü bir şarkı ya, ben sevmiyorum. Bu sefer 3 yıldız oldu. Normalde 4 yıldız almıştım. Boş verin siz bunu. Sonra Happy Birthday to you var. Onu da yapalım falan. Bunu yani çalmak kolay. Bu sefer yine 5 yıldız aldım. Bayağı iyiyim piyano çalmakta. Arkadaşlar sizce güzel yapıyor muyum? Aa dur, görev yapmışım.
Arabada mı kaldı, orada mı kaldı?
Sonra ben gümüş ligdeyim. Gümüş ligde neredeyim? Aa, ben gümüş ligde 5. sıradayım. İyi. Ne diyebilirim ki yani?
En yüksek skorum Faded'denmiş. Çünkü Faded benim favori şarkım zaten.
Doğru duruyor.
Tetris'e bakalım. Tetris'e biraz ama neyse.
Benim boynum boy. Abi kaykoku göster.
Ay bir saniye, ben videodayım arkadaşlar.
Geçir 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 bravo. Anam
Bakalım bu sefer 4 yıldız geldi arkadaşlar ve 11. seviye oldu.
Kaykoku göster.
7.
Kaykoku Kaykok. Ancak Osman Gayım telefonunu bağlayacağım.
Ya tamam ya, dur. Evet arkadaşlar, şimdi de Baba Black Sheep'i çalacağım.
Siz bana şimdi göstermiyor işte ya. Lan göster. Göstereceğim videoyu.
Evet arkadaşlar, küçük bir aksilik oldu. Devam ediyoruz.
Ya bak kahvaltı yaptım, kahveye gitti.
Bakınız.
Ha.
Yani güzel mi çaldım, kötü mü çaldım bilmiyorum ama ilk defa çaldım yani. 3 oldu. İlke göre güzel. Yüklenmiyor. Yeni olduğu için. Şunu çalalım. A Little Teapot.
Hiç bayram.
Efsane çaldık be. Bu arada abi sen çalmıyorsun demeyin, ben çalıyorum.
Tamam.
Ama hava soğuk. Üstünden giy ama, tamam mı?
Tamam değiştirmeyeceğim ya.
Rush A'yı da yapamıyoruz. Unity var. Dur şuna yapalım. Bu neymiş? Bunu da ilk defa çalıyorum. Yani aslında ikinci defa oluyor.
Aa! Aa! Ne? Aa, bekle. Ya beklesene. Kalemi şuraya alacağım ya. Ödev yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, odaklanıyorum. Odaklanırsanız başarabilirsiniz.
Odaklanmayın çünkü ödev yapacağız arkadaşlar.
Ercan bak sus.
Kapatıyoruz arkadaşlar, ödev yapacağız.
Kapatmıyoruz.
Baba.
Kapatacağız zaten bir şarkı. Ya 5 yıldız az kalmış.
Hiçbir iş yok baba. Uydurma. Uydurma.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiyoruz. Son bir müzik çalıyoruz.
Rüzgar, sen de işini bitirsen gel hadi.
Tamam.
Tamam diyorum da gelmiyor.
Oğlum dur bir müzik çaldırmadın ya.
Ercan. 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 Ne? Babamla biz konuştuk
O senin baban. Senden çok çok büyük.
Evet.
Sen gördün mü hiç bizim?
Burada büyükler çünkü genç konuştu bizi dövüyorlar. Ben babamı demek öğrendim. Ben babamı.
Bacağı yarı olmasa seni var ya.
Ya oğlum hadi gel ya.
Tamam.
Neyse ben kaçıyorum. Oğlum baba şimdi.
Bu acaba nasıl? Evet, bu da 5 yıldır. Uhu. Bakalım sonuncuları hangisi? Aa, bunu çalmamışım hiç. Bunu çalmadım. Bunu da çalmadım. Bunu da çalmadım.
Abi ucun nerede olduğunu biliyor musun? Ercan bununla yaşayacakmış.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Eğer daha fazla böyle piyano videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bay bay.